Merhaba sevgili arkadaşlar. 2 haftadır sizlere ara verdik videolarımızda. Evet, Türkiye büyük bir acıyla, büyük bir afatla karşı karşıya ve biz tabii ki hepimiz acılar içinde her şeyi unuttuk. Televizyonlara, ekranlara kilitlendik. Yüreğimizin acısıyla sizlere destek olmaya ya da paylaşımlarımıza artık devam etmenin zamanı geldi dedik. Çünkü bekleyenlerimiz var, soranlarımız var, videolarımızı bekleyen arkadaşlarımız var. Bu hafta neler oluyor diye düşünmek, tabii ki gezegenlerimizin konumlarını takip etmek ve haftamıza nasıl bir bakış açısı getireceklerini görmek lazım. Çünkü sonuçta hayat devam ediyor. Hayatın en darlı ve taşlı yollarında ilerliyoruz. Gerçekten Türkiye için beklenmeyen çok büyük bir depremdi. Evet, astrolojik açıdan depremler bekliyorduk. Hatta birçok yayınlarımda Güney Anadolu ile ilgili bir takım varsayımlar olabileceğini söylemiştik. Ama depremin bu derece fay kırılması gerçekten hepimiz için çok büyük bir acı oldu. Evet, depremde yakınlarını kaybeden, dostlarını, arkadaşlarını, ailelerini kaybeden insanları teselli etmek, dostlarımızı, arkadaşlarımızı teselli etmek kelimelerle yetmeyeceğini hepimiz çok iyi biliyoruz. O yüzden söyleyecek sözümüz yok. Astrolojimize başlayalım, devam edelim sevgili kovalar diyelim. Kovalar, karşıt evinizdeki Lilith gezegeninden olumsuz bir şekilde etkilenebilirsiniz. Dikkatli olun. Cuma'ya kadar çünkü Merkür sizin burcunuzda. Merkür sizi iletişim konusunda zeki, akıllı ve hızlı karar alabilen bir yapı sergilemenize neden oluyor. Fakat bütün bunların yanı sıra soru işaretleri var. Ne tür soru işaretleri? Karşıt eviniz Aslan'daki Lilith gezegeni birazcık böyle olumsuz düşüncelerin, sizi yoran, sizin hakkınızda dedikodu duyacağınız ilişkilerin içine çekmek istiyorlar. Ya da bu konuları daha çok araştırmanız gerekebilir. Çok fazla önemsemeden doğru bir yolda gittiğiniz müddetçe size bir zararı olmayacak. Çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda yeni ay sizin finans evinizde doğdu. Orada güneşle birlikte etkileşim içinde güneş gücü temsil ediyor. Ve yeni ay ile birlikte birleşince gücü daha bir yenilenme, kendi gücünü daha iyi gösterme ve kendinizi daha iyi ifade etme alanları özellikle maddi konularda güçleneceğinizi gösteriyor. Tabii ki Neptün de var. Hayallerinize doğru koşuyorsunuz. Hayaller, Güneş ve Neptün aynı zamanda yeni ay birleşince size maddi konularda olumlu dalgalanmalar ve tiyolar getiriyor. Fakat bunun yanı sıra Cuma'dan itibaren Merkür'ün de Balık burcuna geçmesiyle birlikte müthiş bir hareketlenme söz konusu. Durduğunuz yerde duramıyorsunuz. Enerjiniz çok yüksek seyrediyor. Her konuda yapmanız gereken çok şey var. Maddi konularla ilgili konuları daha fazla gündem yer edecek. O konulara daha fazla eğileceksiniz. Tabii ki Jüpiter'den ve Venüs'ten güzel etki alıyorsunuz. Yollarınız var, sevdiklerinize koşmak, dostlarınızla bir arada olmak. Bu acılı günlerde yakın arkadaşlarınızla, dostlarınızla, yani ılımlı konuşmalarla kendinizi daha rahat ve iyi hissedeceksiniz. Bu arada evet dediğim gibi Boğa burcunda özellikle bir kuzey ay düğümü var, güney ay düğümü Aslan burcunda. Aynı zamanda dikkat etmeniz gerekiyor çünkü Aslan burcuyla bir güney ay düğümü sizi biraz yoruyor. Lilith gezegeniyle birlikte kare açı yapıyor. Lütfen ilişkilerinizde yanlış anlaşılmalara ya da olumsuz düşüncelere çok fazla rağbet etmeyin diyoruz. İkizler Burcu'ndaki Mars'tan çok güzel etki alıyorsunuz. Kalabalık ortamlarda sizi destekleyici konuşmalarla ilgili konular gündeme gelecek. Çok çalışkansınız. Durduğunuz yerde durmuyorsunuz. Enerjinizi yüksek tutuyorsunuz. Evet sevgili kovalar, inişli çıkışlı bir hafta olmasına rağmen kendinize güvenebilirsiniz. Evet, yani kovalara söyleyebileceğimiz çok şey var ama öncelikle hepsinin başı sağ olsun, Türkiye'mizin başı sağ olsun. Evet, depremde hayatını ya da yakınlarını kaybeden, hayatını kaybeden dostlarımızın Allah rahmet eylesin. Dostlarını, yakınlarını kaybedenlerin de başı sağ olsun diyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Haftaya görüşelim. Sizi seviyoruz sevgili kovalar.